Merhaba arkadaşlar, kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben de Veli.
Ee, kanalımız ortak kanal.
Bu kadar.
İkimiz de solo videolar da paylaşacağız. Birlikte video, birlikte olduğumuz videolar da paylaşacağız. Öyle şu anda.
E, eğlencesi, eğlencesi kısaca. Biz de eğlendirmeye çalışacağız.
Yani eğlen. Biz oyun oynarken genelde çok eğleniyoruz. Sohbetimiz olsun, yapılan geyikler olsun. Siz de izleyin. Bir çay içerken, bir yemek yerken siz de bir izleyin, eğlenin. Bu arada Veli Gallifrey'in ile top lane'de Jax oynuyor.
Peki tarzı oynuyorum şimdi. Daha dur. Ee, ne yapalım? Gidelim mi karşıya?
Bunlar ne ping diyor? Anlamadım. Gitmeyelim ya. Gerek olduğunu hiç sanmıyorum. Öyle yendi Sion ve Ekko'ya karşı hiçbir şey yapamayız.
Aha aha geliyor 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 geliyor.
Ama tekse döveriz.
Zaten
Tamam çıkalım.
keşke açsaydım.
Çıkalım. Çık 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 çık.
Ih, ih, ih. Keşke açsaydım. E açayım mı?
Aa, ikinciye verdim.
<laughs> Tamam, çok sıkıntı olmaz.
İkinciye verdim. Sohbeti aldım.
Çok sıkıntı olmaz abi.
Keşke ilk W sonra Q bassaydım da hocam bir şey.
Ben safe oynayacağım abi biraz. Seni bekleyeceğim. İnşallah gelirsin diye ümit ederek.
Hayırlısı be günü. Bilemem.
İnşallah ki İnşallah gelirsin.
Hop. Shit.
Yeter be adam artık. Sion yok, Sion yok. Ha buradaymış tamam. <laughs>
Hop. Lan oğlum. Ay Akali bir şeyler yaptı var ya, görmen lazım. Akali var ya.
Öyle bir dedin ki öyle bir dedin ki görmediğime çok mutluyum şu an.
Sen ne yap? Ölür. Sion nasıl bu kadar canını alabildi peki?
Adamın sen sanki E atıyor. <laughs> Şey miydi şu ittiren şey hangisiydi de bir ittiriyor yavaşlatıyor ya.
E.
E tamam üç yüz canım var alırız herhalde bunu ya. Tamam.
Aa öldün sen. Aa.
Ölmedim ölmedim. <laughs> Ben gidiyorum buradan. Allah seni ne yapsın.
Yürürken miskilik attım. Yürürken miskilik attım da. Abi sen ölürdün zaten bu arada.
Sağ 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 sağ. E, Akali de geliyor abi.
Alırız bunu. Tamam.
Sen arkada Eko var yalnız. Ar- abi Eko var arkada abi. Helal helal helal. Ben ölmeyeyim. Ben ölmesem tatlı olur. Helal. Asist aldık mı aldık abi.
Abi çok saçma bir oyun dönüyor ya.
Güzel güzel güzel. Tamam geri geldi.
Helal oğlum. İlerler misiniz?
Tepeli mi? O istiyorsun.
Yok yok ya, gerek yok. Kestiler zaten. Beleş asist aldım.
Yani bir de base alsan tatlı olur. Ya da bana gank atsan falan. Ne diyorsun? Ne güzel.
Mid'e uğradım. Base atayım. İtemle birlikte gank atayım. Alamet alalım.
Olur.
Topu motor edelim. Adam yok oğlum. Göz... Aha adam burada.
Adam oradaysa ben seri bir lane ittiririm abi. Çıksan iyi olur.
Tamam. Bu adamlar beni yakıyor.
Hı.
İki ulti yedik kafamıza. Veli temizliyor orayı. Helal oğlum. Keşke oğlum yardıma gideydim. Değil, diğer maçta.
Aynen keşke gelseydim.
Yapmayaydın dediğim bu mu lan? <laughs> Gitti riskini aldınız oğlum bir de.
Aga ya iki tane. Direkt ejder çekiyoruz abi. Abi. İlk sen çizme tamamlamış. Ondan da olabilir mi? Agam ben sana hiç... Aa yanlışlıkla girdim lan. Oğlum yanlışlıkla girdim lan.
Aynen T P atıp gelmiş abi.
Geliyorum. Dive'larız.
Dive'lar mıyız?
Hı.
Gerek var mı?
Gerek yok. İtsin abi. Veya sen böyle gel buraya doğru gelsin.
Aynen.
İstediğin. Ayarla.
Gelmez ya sanırım. Aynen dediğim gibi.
Allah var ya.
Eyvallah.
Baron çıkmadı. Aha, aha Eko.
Eko var, Eko var. Geliyorum sana doğru geliyorum. Öldün abi ama.
Ulti basarsa ölürüm ya. Oo.
Oo.
Kaç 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 kaç.
W
Ne?
Peki abi.
Daha bot niye burada geziyor ya? Gözüküyorlar mıydı? Ben mi göremedim? Hiç takip edemedim onu.
Vallahi.
Yapma abi, satarsınız orayı ya.
Bilmiyorum da.
iki ve beş ne abi orada?
Aldı abi şu bir. E, ondan or <laughs> aldılar abi.
Belki de. Buraya kadar verecek şimdi. Yok yok. Caitlyn için.
<laughs> Ama o
Vermeyin lan. Çok güzel aldınız orayı. Kaybetmeyin oğlum. Çok güzel lan.
helal olsun. Adam zaten sekiz yürümüş oğlum. Ah be.
<laughs>
Ah be.
Peki.
Ulti basacak şimdi.
Ay ben ölmüşüm.
Nasıl ölmüşüm kral?
Ben niye öldüm oğlum? <laughs> Aa.
Buraya ulti bastık. Aha. Ben niye kill alamıyorum adam ya?
Neyse ben ölmemişim abi. Ben kendimi feda etmişim takımın kiralması.
E he he W'sunu baitledim gördün mü?
Aldım.
Kule altında değil kule dışında atabildi o yüzden.
<laughs> Tamam. Gel abi gel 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 topla gel topla gel. Gel gel gel. Gel. Baron baron baron.
Adamlar şu an yapamayız lan. Öldü bak mesela mesela adam. Bak.
Ya o pusacaktı kanki kenara biz. Peki.
Gireyim mi oraya?
Yoo. Üf, iyi hasar. Kardeşim bak ben yine Ekko ile Rumble'ı üstüme çektim. Niye? Oyun vallahi abi bak bunlar hep hesaplı kitaplı. Bak aslında ben dört kere ölmedim. dört kere takımı katletmenize izin verdim.
Abi bu beni keser yalnız.
Anladın mı?
Rumble tutar mı tek başına? Ultisi varsa tutabilir bu.
Yok. Ben dedim mi ben dört kere ölmedim abi. dört kere T F kazandırdım size. Bir böyle bakmak gerekiyor.
Tabii tabii tabii.
Bak şimdi bak Ekko ile Rumble bendeydi. T F kazandınız mı? Kazandınız. Yani sırf hani Caitlyn senin Akali'nin kasmasından değil yani bunlar.
Ben kastım mı?
Ya, ayıp.
Helal lan.
İyi.
Oğlum Caitlyn oynuyor lan.
Öyle. yirmi can. Çok başarılı. Ya hala solo kulesini alamadım. Adam da benim kulemi alamadı. <laughs> Daha oyun düşmedi ha kardeşim soloda.
Ya kulelerin canları nerede? Yarı, yarıymış. Hı hı. Kardeş şey yapmışsınız ya böyle kardeş koridoru. Sen şu an ihanet ediyorsun ama. Nasıl vuruyor bak bak bak.
Aşk köpek gibi abi. Kuleyi indireceğim. Benim de katkım olsun. <laughs> Evet.
Aa,
İyiydi, güzeldi. Eğlendik.
güzel abi.